Aklımda fikrimde hep sen varsın. Rüyalı rüyalı gözlerin var. Sevmemek mümkün mü güzelim seni?
Kaç gün yaptın?
Beni kahreden o gözlerin var. Aklımda fikrimde hep sen varsın varsın. Hülyalı rüyalı gözlerin var. Sevmemek mümkün mü güzelim seni? Beni kahreden o gözlerin var. Aklımda sen, fikrimde sen. Sevgimi nasıl söylesem? Sen benim tek tutkum, son umudumsun. Beni kahreden o sözlerin var. Aklımda sen, fikrimde sen. Sevgimi nasıl söylesem? Sen benim tek tutkum, son umudumsun. Beni kahreden o gözlerin var.
Oyna, çal oynuyor.
Sevdan hep çileli serimdedir. Yerin kalbimde çok derindedir. Sevdan hep çileli serimdedir. Yerin kalbimde çok derindedir. Ne olur naz edip üzme beni ah. Nerede olsan gönlüm seninledir. Gönlüme bir girsen, sevgimi bir bilsen, hasreti bir silsen ne olurdu? Gönlüme bir girsen, sevgimi bir bilsen, hasreti bir silsen ne olurdu?
Ayağını dikkat yavrum. Kata kata.
Aklımda fikrimde hep sen varsın. Rüyalı rüyalı gözlerin var. <laughs>